Kazakistan, yağışların yol açtığı sel felaketinin yaralarını sarmayı sürdürüyor. Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım, Kazakistan'ın Ankara Büyükelçiliğine geçmiş olsun ziyareti gerçekleştirdi. Kardeş ülke Kazakistan'da yüz binin üzerinde insan olumsuz etkilendi, dedi. Türkiye'nin Kazakistan'ın yanında olduğunu vurguladı.
altı Nisan'da bildiğiniz gibi bir büyük sel felaketi, taşkın oldu. Kardeş ülke Kazakistan'da özellikle kuzey ve kuzeybatı bölgelerinde yüz bin üzerinde insan olumsuz etkiledi.
Kazakistan'da yaşanan sel felaketini bu sözlerle değerlendirdi. Türkiye'nin ilk andan itibaren Kazakistan'ın yanında olduğunu vurguladı.
İlk günden itibaren e, Türkiye olarak Sayın Cumhurbaşkanımız e, acılarını paylaşmak için mevkidaşını aradı ve e, destek talebinde bulundu. Kırgızistan, Özbekistan, e, Türkiye'den bazı sivil toplum kuruluşları ve e, Kazakistan'da yerleşik Türk firmaları da ellerindeki imkanlarla e, bu e, sıkıntılı günde Kazakistan'daki etkilenen kardeşlerimize destek olmanın gayreti içinde oldular.
Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım, Kazakistan'ın Ankara Büyükelçiliğini ziyaret etti. Sel felaketi ve taşkın dolayısıyla Kazakistan Büyükelçisi Sapiyev Yerkebulan Onalbekulu'ya geçmiş olsun dileklerini iletti. Binali Yıldırım, altı Şubat depremleri sonrası Kazakistan'ın Türkiye'ye yaptığı yardımlara da ayrı bir parantez açtı.
Kazakistan asrın felaketi altı Şubat'ta çok hızlı mobilize olup özellikle Büyükelçimizin de Gaziantep'te o sıra bulunması dolayısıyla e, günlerce e, kurtarma çalışmalarında uzmanlarıyla yer aldı ve bazı vatandaşlarımızı enkaz altından sağ salim çıkarmayı başardılar.